kaldı. Ben oynayacağım. Olur kimin evesi? Benim evem değil valla. Baba senin evin. Evet baba. Sen büyüksün. Senin ben olsun. Peki o zaman benim evem saklanın. Ama bu odadan dışarı çıkmak yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 20. Arkam sağım sobe saklanmayan haber. Nasıl saklandınız lan? Neredesiniz? <laughs> Aslı sobe. <laughs> Nereye gelmiyorum? Berkler kasnağıymış. Seni gelmedi mi? fark etmedi. Berkis be. Aslı ne be evet, sakla? Bir <laughs> iki <laughs> üç e dört beş baba sen baba kapının Sen bana bakıyorsun <gülüyor> bakıyorsun. <gülüyor> tamam hadi ölü de bu. <laughs> sen niye perden oynuyorsun kızım? <laughs> Perde niye sallıyorsun? <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, Ne <gülme> oluyor? <Evet, tamam. gülme> <Kusam ben. gülme> ee,

gözüne gitti. Küçüm ağlayacak. Ope. Oh Arkadaşlar az önce yastık savaşı videosu da şimdi kule. Evet hadi kule zaman. Önce ben temeli yapayım ki güzel bir şekilde bozulmasın. Arkadaşlar baba bunu silahla devirmeye çalışalım mı? Olur. Tamam. Ben silahı getireyim. Okay. Evet. Ne sonra silahı <laughs> Hadi gel. Hadi gel. Bir de çok meraklı. Ben sıkacağım. Hepimiz de bir kere. Bir kere evet. Kim herkes sıkacak kim düşürse tamam mı? Olsa. Tamam. Ben kuleyi hemen bozacağım. Baba ilk benim sıra. Niye benim... ilk sıra? İlk sonra benim sonra senin. Yok. Niye? Büyükten küçüğe. Ama kule benim, benim kule. Hayır benim yok küçükten mi yazdım ya? Tamam. Ben öykü. Yok. Öykü ben. Babam. Öykü git Ben de bileceğim için. Babama sıra geldi. Hayır ben de bileceğim ilk başım. Aslan getir aslan silahı. Silah mı? Öykü yani de de silah biz az önce... Parçası biraz salonda da var mesela. Ona gel. Yok o onun sadece kolu kolu. Kule oluyor, oluyor. kuleye yamuk oluyor. Buraya kılmak üzere. Evet arkadaşlar kulemiz yükselişe geçti. Evet. İnşallah bozulmaz korktuğum şey. Evet. Arkadaşlar bugün bizim oyun günümüz. Evet. Her gün baba her hafta böyle oyun oyun günü yapalım bence. Ama siz ağlıyorsunuz. Yok silah mı? Top mu silah mı? Yok sen sıkmaya başla kızım. Aa baba top da olabilir ama top çok değil. Baba ping olsun, top olsun. olsun. Ping pong ya. Ping Baba silah olsun, silah, silah. Pilini bunu bunu da ver. Silah olsun. Arkadaşlar gittikçe yükselir. Ne kadar pinini tak. Ben piliyorsunuz. Piliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi ben silahı yapıyorum. yükselişe geçti. Kolum ağrıdı. Evet. Önce öykü sıkacak, az sen sıkmayacaksın. Öykü <laughs> bak abla sıkıyor Yok öyle kesecek şimdi bekle tam tam sefer. Ya. ya şaka bekle <laughs> aslında. bağlayacağım ya. Ben bunu bağlayacağım. Bunu Şaka Bunu Bunu bağlayacağım. Bunu Bunu bağlayacağım. Bunu bağlayacağım. Bunu bağlayacağım. Bunu Bunu bağlayacağım. Bunu bağlayacağım. Bunu bağlayacağım. Bunu bağlayacağım. Evet <laughs> arkadaşlar çok güzel yükseliyor. Evet. Ver, ben, ben kursiye çıktım. Yemeğimi etsin. Sen bozma abla bozmasın. Aslı ne yaptın? Yaptım. Al baba. Yetişmiyor öyle. Kursi kısa mı geldi koltuk? kısa sesle gireceğim. Ben sesle. sana vereceğim. E, veririm. Yemeğimi ona veririm. Baba al sen koy. Arkadaşlar evdeki siyah bantla bantladım ben. Bakın böyle bantladım. Bana ben yaptım bile. Ama sizin öykü sesi sınava başlar. Ne? Bakın, bakın, bakın. Bakın, bakın. bu bakın. Bakın, bakın. Bakın, bakın. uş. İyi vaza kazandım. Tam kapattım. İyi lepa kazanmıyordum. Tam nasıptın ona, ona düşürdüm. Evet. Affedeyim sana. Sana evet. ki oynaya geçiyoruz. Körbe oynuyoruz. Hadi bakalım. Köre evet benim abim. Nasılsınız? <laughs> <laughs> lan na siz bana dokunmuyorsunuz biraz dokunma bana biraz vay A refin aslına ne Hayır. Ben, ben Ay. Ay. Benimki var görüşürüz. Ben ondan. Aslında Öküne de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. <laughs> <laughs> <Öküle mesela, gülüyor> ben. ben de <laughs> bilmiyorum. Ökünün... Ökü, be ben de bilmiyorum. Ha. Ben ha, de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Benim de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Ben Hadi gel benim de Hadi Ökü. Daha çok ya, ökü, ökü be benim de ha. bilmiyorum. Ben de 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 de için. Evet ökü benim hemen gel gel. Başlıyorum o zaman. <laughs> Baba ne yapıyor? Bu görüntü geliyor. Sen niye bakıyorsun orada? Peşimizden geliyor. Ay. Lay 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 You're <laughs>

Buradan eve gelemem. Çık oradan gidin. Aha çıktın Şaka maka burası neresi lan? <laughs> oh. Oh. <laughs> oh. Evet, Zafer orada. <laughs> orada. biliyorum ben. Yoruldum <laughs> ya. Bu, geldi sonuna geldi arkadaşlar. Yok sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi. Hadi hadi.